Bir gün eve geldim yatılı okuldan. Böyle bir on iki on üç yaşında varım yokum. Annemin çok ağladığını his fark edince, yani burnu tıkanmış, sesi öyle işte. Niye ağladın anne dedim. Yok bre more dedi, ağlamamışım dedi. Dedim ki anne ağladın niye? dokuz kişilik ailenin altısında körlük olduğunu düşün. Dedi ki Ebre dedi evladım dedi, çok üzüleyim bre dedi. Oldunuz hepiniz kör bre evladım dedi. Şimdi ben de o anki aklımla bodrum katta oturuyoruz ve babam tabii varlığını da kaybetmiş. Her şey çok kötü yani, baktığında çok kötü. Anne dedim o anki çocuk aklımla. Biz dedim fakir değil miyiz dedim. Öyle der demez sinirlendi. Ne vardır bre dedi. Ayıp midir fakirlik dedi. Yok anne dedim, onu demiyorum dedim. Düşünsene dedim, bu evde altı kişi daha görseydi. Elektrikleri, ışıkları yaksaydı biz elektrik faturamızı nasıl ödeyecek? <laughs> Benim annem o günden sonra Ebre dedi evladım doğru söyleysin bre dedi. Sarıldı bana filan. Gülüştük, ağlaştık. Neyse şuna inandım yani. Bir insan bakış açısını değiştirmeden acısını değiştiremez. Dünyanın neresinde yaşıyorsanız yaşayın. Neye sahipseniz sahip olun ya da neyi kaybettiyseniz kaybedin. Bakış açınızı ona göre değiştirmediniz mi hayatınızın asla iyi gitme şansı yoktur. Çünkü her pencereden kötü görünmez bir şey. Birini kapatacaksın, diğerini açacaksın. Nereden nasıl bakacağını bileceksin.